Evet. Ahırımızın içini görüntülüyoruz. Ahırımız eski yapı bir ahır. Bu da çalışanımız Kanarya. Gerçek ismi Kadir Kansu ama biz ona Kanarya diyoruz. Kanarya Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın ağa?
İyidir Allah'a şükür. Nasıl kış şartları zorluyor mu seni?
Çok zor ya. Bu sene kışı çok zor.
Çok ağır geçiyor değil mi Erzurum'da?
Oo, donduk bu sene.
Evet. Bu sene ahırımız da biraz serin. Geçen senelere göre değil mi?
Ahır normal. Normal da gündüz sıcak da gece soğuk.
Gece mi soğuk oluyor?
Yani gece çok soğuk.
Kaç tane şeyimiz var? Hayvanımız var?
60 tane var.
Toplamda 60 tane.
Evet.
Danalarla birlikte değil mi?
Evet.
Evet. Bunlar geçen senenin danaları. Şu arkadaş bu senenin ilk danası. Herkese bir maşallahını bekliyoruz.
Bir taşayı da çek.
Ahırımız böyle iki bölmeli.
Bir taşayı çek.
Böyle burası aşağı tarafı. Ahırımızda otomasyon yok. Sadece otomatik sulama var. Taslardan su içiliyor. Süt sağım makinesi. Böyle geçen senenin danalarından yine. 1980'lerde yapılma bir ahır. Ama güzel. Bizim işimizi görüyor. Bu da kedimiz. Kedim gel. Pis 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 gel. Ne oldu? Evet, şimdilik bu kadar. İnşallah diğer videolarda yaptığımız işleri de göstereceğiz. Sağlıcakla kalın.